Elazığ'da polis ekiplerinin uyuşturucuyla mücadele çerçevesinde yaptığı çalışmada, toplamda otuz altı kilo dokuz yüz otuz iki gram esrar maddesi ele geçirilirken üç şüpheli de tutuklanarak cezaevine gönderildi. İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, Elazığ Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Bu çerçevede Diyarbakır Polis Uygulama Alanı üzerinde birlikte hareket ettikleri değerlendirilen iki araç durduruldu. İki araçta bulunan N T, A Ş T, M E gözaltına alındı. N T isimli şahsın aracında dedektör köpek Ale yardımıyla arama yapıldı. Aramada, altmış parça halinde otuz bir kilo yüz elli gram kubar esrar maddesi, beş parça halinde beş kilo dört yüz yetmiş iki gram toz esrar maddesi ele geçirildi. Aynı zamanda üst araması neticesi çanta içerisinde on sekiz parça halinde üç yüz on gram kubar esrar maddesi bulundu. Öte yandan, bir adet uyuşturucu madde öğütmede kullanıldığı düşünülen aparat, bir adet tabanca ve tabancaya ait beş adet fişek ele geçirildiği bildirildi. İl Emniyet Müdürlüğü'nde işlemleri tamamlanan ve adliyeye sevk edilen şüpheliler tutuklanarak cezaevine gönderildi.